Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bekliyoruz. Ee, şöyle benim bir taktiğim var. İnşallah bu taktik işe yarar. Lan geliyor işte arkadaşlar. Arkadaşlar herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte o büyük kocaman kutu açılımı videosu lan beraberim. İşte şöyle gördüğünüz gibi şöyle birden yetmişe kadar full biriktirdim böyle. Elmas hariç, taş hariç. Şöyle full hepsi böyle. Bir dakika. Şöyle hepsini göstereyim. Hepsi böyle. Burada da üç tane var birikmiş şekilde. Şöyle göstereyim. Şuralarda böyle bir sürü mega kutular var. üç tane mega kutu var. on beş bin kupa olmayı beklemedim artık. Çok mu sabırsızlandım. Bir de herkes artık e, bu kutu açılımı videosunu çok bekliyorlardı. Hadi ben de videoyu çekeyim dedim artık. E, şimdi şöyle arkadaşlar. İlk önce şu küçük kutulardan açmaya başlayalım. Hadi bakalım şunu açalım. Evet, bunu açtık. Şunu açalım. Çıkar mı çıkmaz <laughs> tahmin ediyordum. Zaten arkadaşlar küçük kutulardan çok ümitli değilim. Çıkmamaya, çıkmaya, çıkmayabilir. Bunu açalım. Onun oluyor, küçük kutuları hızlı hızlı açıyorum. Bunu da açalım. O bonus geldi ilk defa. İlk defa değil de yani gördüm. Evet. Yani bir e, Byron'u falan bekliyorum. Şuradan şu taşı alalım. E, parayı alalım. Elması. İşte neyse. E, şunu da alalım. Bu arada da yok. Şunu da açalım. Şunu da açalım. Evet, başka küçük kutu. Gel bakalım buraya küçük kutu. Şunu da alalım küçük kutuyu. Nerede küçük kutucuklar? Şunu da alalım. Başka küçük kutu var mı? Başka küçük kutu yok arkadaşlar. Artık şöyle gördüğünüz gibi burada otuz bir tane büyük kutu birikmiş, biriktirmiştim. Onları açalım. Şimdi hızlı hızlı. Açıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, aksesuar geldi. Aksesuar geldi Nita'nın. Sa- sahte kürk kostümü e, aksesuarı geldi. Nita'nın ayısı aldığı hasarı üç saniyeliğine yüzde otuz beş azaltan bir kal-, kalkan elde eder. Bu kadar işte. Şöyle. Başka arkadaşlar bir yıldız güçleri falan karakterler karakterler bekliyorum. En çok buradan bir karakter çıkarsa inşallah. Çok bekliyorum. altmış yedi çıktı ya. kırk dokuz yazdı, çıkmadı. Evet, yıldız gücü de çıktı arkadaşlar. otuz beş yazdı. otuz beş taş yazdı. Çıktı ve Colette'in yıldız gücü çıktı. Ağır vergi. Yıldız gücü çıktı. Şimdi bunu da şuradan hop. Tamam. Colette tamamen maksadık arkadaşlar. Bakalım. Arkadaşlar ben bir e, e, ne bunun adı? Byron'u falan bekliyorum. Yani Byron'un çıkması lazım. Yani çıkması lazım demeyeyim de. Çıkma oranı fazla. Yani iyi. Belki çıkabilir. Bu arada sekiz tane ben, ben büyük kutu kaldı. Bakalım çıkacak mı? Ve aksesuar. Bull'un aksesuarı çıktı. Yer sar sarsıcı. Bu çok güzel bir aksesuar. Çok istiyordum. Bunu da çıkarttık. Şöyle açalım bakalım. Ko- Colt'un aksesuarını çıkarmak istiyorum bu arada. İnşallah çıkar. Çıkar, canım çıkması lazım. Çıkacak da. Evet, son bir kutu. Evet, senden ümitliyim büyük kutu. Son. O çıkmadı. Evet arkadaşlar, şu anki şeyden şuradan açalım bir tane böyle. Oradan çıkmadı. Buradan da çıkmadı. Buradan da çık çıkmadı. Bu arada arkadaşlar çok zevkliymiş böyle bir sürü kutu açmak aynı anda. Bu arada hiçbir şey çıkmıyor. Sinir olmaya başladım. Ama arkadaşlar mega kutulardan ümitliyim. Supercell hadi karakter ver.
Ve arkadaşlar gümüş mermi aksesuarımız da çıktı. Çok güzel bir şey bu arada. Bu çok güzel bir aksesuar. Şöyle dükkan fotosu alalım. Yok, almak için gerek yoktu ama yine de alalım. Bu arada arkadaşlar keşke Brawl Pass açabilsem. Evet, şöyle koltuğun bu çıktı ya, bu çok güzel arkadaşlar. Böyle işte. Şunun en güzeli şu çıktı. Efsane bir şey bu. Böyle işte arkadaşlar. Colette'in de şeyi çıktı. Ağır vergi çıktı. Ama bence bu vergi zamanı daha güzel. Ben daha çok seviyorum. Şimdi şuradan. E, bu arada oranı, oranlarımıza bakalım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Gizemli savaş oranımız sıfır nokta iki bin altı yüz yetmiş. Efsane oranımız sıfır nokta dört yüz altmış iki. Yani öyle. Kromatik çıktı ama bir karakterimiz çıktı yani. Öyle işte arkadaşlar. Şimdi şuradan ve mega kutumuzu He, önce bunu mu almamız gerekiyor? Bir dakika. O zaman arkadaşlar ilk önce şuradaki mega kutuları açalım. Açalım artık. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bekliyoruz. Ee, şöyle benim bir taktiğim var. İnşallah bu taktik işe yarar. altı yazdı arkadaşlar. Gördünüz mü? Taktiğim işe yarıyor. İnşallah karakter çık-, çıkar. Allah'ım inşallah karakter çıkar. Arkadaşlar! BYRON çıktı. Şaka mı bu? Arkadaşlar Byron'u çıkartmak istiyordum. BYRON çıktı. Arkadaşlar çok sevinemiyorum. Çok tuhaf. Ama BYRON çıktı. Çok iyi be. Byron'u çok istiyordum arkadaşlar. Evet, şimdi bu mega kutumuzu açalım. Supercell be, adamsın be. Buradan da bir mega kutu at, e, bir karakter çıkart. Buradan da bir sekiz yazıyormuş dedim. beş yazın. Sıkıntı yok. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Buradan da karakter. Hadi be karakter. Hadi be altı. Hadi be yedi sekiz. Hangisi? Hele sekiz yazarsa çok mutlu olurum arkadaşlar. Hiç sekiz yazmadı bana. altı yazdı yine. Arkadaşlar bu ne ya? Yine artı altı yazdı.
Ya yıldız gücü çıktı. Allah, daha mega kutumuz var arkadaşlar. İnşallah bunlardan çıkar. Bekliyoruz, yine aynı taktik. Ya. Bu arada Byron'u maxlayacağım. Arkadaşlar çok mutluyum. BYRON çıktı. Bismillah. Ya beş yazma ya artık. beş yazma artık ya. Evet, şurada bir tane daha mega kutu var arkadaşlar. Şimdi bu mega kutuyu da açalım diye. Bismillahirrahmanirrahim bastım. bir iki üç dört ve ya Supercell ayıp ediyorsun ama. Yani gerçekten ayıp ediyorsun. <clears throat> Kıracağım ha. Arkadaşlar taktik deniyorum. Burnumu açacağım. Evet arkadaşlar, şimdi altmışıncı altmış, altmışıncı kademedeki mega kutuyu da açalım. İnşallah buradan karakter çıkar arkadaşlar. Hadi be Supercell, buradan da bir efsanevi Leon Leon. Hatta bir Edgar. Ay Edgar demişim. Amber falan çıksa da mükemmel olur be. Ya beş yazma ya, beş yazma ya. Sinir olmaya başladım ya. Son bir mega kutu. Yani daha üç tane daha var da. Bu son bir mega kutu arkadaşlar. Sinir oldum ya. Hmm. Ama ee, BYRON çıktı yani. BYRON güzel bir karakter. Çok güzel bir karakter hatta. Sonradan bir altı yazmak var mı? Ya beş neden yazıyorsun artık? Sonra şu kutuyu da açalım. Bir BYRON versen sadece Supercell ya. Ayıp ediyorsun ya. Şimdi bu beş yüze neye veriyoruz arkadaşlar? Buradaki Byron'a veriyoruz arkadaşlar. Efsanemiz ya, efsanemiz ya. Şunu da Byron'a veriyoruz. BYRON Beyciğim. Başka var mı? Başka var mı? Var mı? Var mı? Başka var mı? Başka var mı? Başka yok mu? Başka yokmuş arkadaşlar. Şöyle bunu da şöyle Byron'a verelim. BYRON maxlanacak bu arada. Güzel oldu. Evet arkadaşlar, şuradaki mega kutuyu da açalım. Haydi be, haydi be karakter be. Haydi be.
Ya beş neden yazıyorsun ya? beş neden yazıyorsun ya? Evet. Haydi be, haydi be. Haydi son iki kutu kaldı. Yani bundan sonra bir tane daha kutu kaldı. İnşallah karakter çıkar arkadaşlar. Ya beş neden yazıyorsun ya? beş neden yazıyorsun? Buradan karakter çıkartacaksın değil mi? Canım. Değil mi? Ve bunu da yaptık. Ya son mega kutu ya. Son mega kutudan. on dört bin kupadaki kutu. Hatırım için. Supercell. Bana bir karakter ver ya. Ya Allah cezanı vermesin. Ama sıkıntı yok yani arkadaşlar. Karakter çıkmadı. Ama bu çıktı. Sıkıntı yok. Ama önce ben bir şu yeni karakterimiz. Bu arada iki tane karakter çıkmış. Yani bir de şu BYRON yükselt yükselt yükselt. sekiz oldu arkadaşlar. Son kaldı. Bunda üç seviye oldu. Bunları da yükseltelim. Evet, şu barrel'ımızı da aç, açalım. Açıldı. Bu arada şu Poco'yu da yedi oldu. Bunu da açtık. Evet. Ve şunu da okey. Şunu da Okey, bunu da yükselttik. Şunu da yükseltelim. Okey, onu da yükseltelim. Evet. Bunu da yükseltelim. Aga be, bunu açamadık arkadaşlar. Şu, şu kaldı. Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar değil demeyeceğim arkadaşlar. Videomuz bu kadar değildi. Şimdi şu yeni karakterlerimizden bir el atalım. İlk önce şu Gale'dan bir el atalım. Zaten Gale'ı oynamayı biliyoruz ama yine de birazcık Gale'dan el atalım. Sonra da en güzel olan karakter Byron'dan el atacağız arkadaşlar. Şimdi şeyimizden attık. Atıyoruz. Şimdi Gale'ımızla. Lou Mu çıkmadı arkadaşlar bu arada. Çıksaydı sevinirdim. Çıkma, çıkma, çıkma. Arkadaşlar nasıl bir şey bu ya? Bir yerde atalım Gale'dan. Sonra da Amber'ım e, şeyimizden atacağız arkadaşlar. Byron'umuzdan. Şu an buna sadece bir yerde atacağım. Bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar Lou Mu çıksa sevinirdim. Ama inşallah arkadaşlar Lou falan çıkar ilerleyen zamanlarda. Sen kimsin lan? Gel. Gel lan, hadi gel. Hı, gelmiyor yaptı. Gelmiyor, gelmiyor. O da öleceğim. Of, iyi kurtuldum arkadaşlar. Bu arada çok az aldım büyük. Şu... Abi gelme.
Bu arada arkadaşlar şunu nasıl anam. Ah be. Arkadaşlar biraz kötü oynayabilirim. Özür yani, kusura bakmayın. Art, bu arada artı yedi aldı. Sıkıntı yok. kırk dört oldu. Okey. Tamam şimdi arkadaşlar şu Byron'umuzdan ilk defa Byron'um oldu lan. <laughs> İlk defa nasıl bir şey? Yani Byron'a çıkarttım. Yani yeni karakteri çıkarttık arkadaşlar. Hı. Sen kime artistlik yapıyorsun? Sen Spike mı oldun? Sen başımıza Spike mı oldun he? Siz başımıza sen başıma Spike mı oldun lan? Yalnız oha, canımı çok fazla götürdü. Tamam. Tamam kardeşim, özür dilerim. Hı, ama öleceksin sen. Bir kere al sen onu. Hı. Öldün. Öldün, çık. Evet, şunu şurayı da. Sen beni nasıl almayı düşünüyorsun? Hı? Düşünüyor musun sen beni almayı? Düşünüyormuş. Oh, <laughs> öldün. Okey. Bir şey olmaz. Beşinci olduk. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşürüz. Ee, böyle oldu. Byron'umuzu çıkarttık. Bu arada şu kapak fotosunda Byron yapalım. Nerede şu güzel Byron'umuz? Byroncuk. Hı, Byron burada. Arkadaşlar Byron'umuzu çıkarttık. Yani videomuz bu kadardı. Byron'la Gale'ımızı çıkarttık karakter olarak. Böyle de yıldız gücü falan çıkarttık. Aksesuarını çıkarttık. Şunun gümüş mermi aksesuarını falan çıkarttık arkadaşlar. Yani videomuz bu kadardı. Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Bu video gerçekten benim için çok güzel bir video oldu. Yani ilk, hmm, ne lan bu karakterin adı? Ama adını unuttum. Yani bu video benim için çok güzel oldu. Byron çıkarttık yani. Efsane bir video oldu. Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Yine söylüyorum, yine söylüyorum. Bu arada elli bir abone olmuşuz. Teşekkürler. altmış abone yaparsanız sevinirim. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bir sonraki mega kutu, e, kutu açılımı videosunda Gö- daha oyun videosuna ve kutu açılımı oyun videosuna kadar görüşürüz. Lafı çok uzatmadan görüşürüz. Bay bay.